Bundan tam bir yıl önce Alistar kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce kesilmiş olarak bulundu. Olayın ardından Alistar'ın bedeni ortadan kaybolduğu için dava bir çıkmaza girdi ve delil yetersizliğinden rafa kaldırıldı. Ta ki az sonra izleyeceğiniz görüntüler adını vermek istemeyen bir kaynak tarafından elimize ulaştırılıncaya kadar.
Hayatını yaşa.
Ölüm sebebinin kesici alet kullanımı olduğunu düşünüyorum.
Bunun bir kişinin işi olduğunu sanmıyorum Doktor Kenan. Siz ne dersiniz?
İnceleme yapmadan bir şey söylemem zor. Ben Alistar'ın bedenini almaları için bir ekip göndereceğim. Yeni bir şey öğrenirsem size haber veririm.
Hadi çabuk olun. Ekip gelmeden işimizi bitirip ortalıktan kaybolmamız lazım.
Bu sezon Alistar'ı beslemişler belli ki. Tonla et baksanıza.
Bu kavurma benim başyapıtım olacak.
Hadi kurtulalım şundan.
Usta çok taze et var, alıyor musun?
Ben normalde kendi kasabımdan alıyorum ama. Dana eti mi bu?
Dana eti değil, dana eti.